Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Fevzi müdürümüzün bahçesindeyiz biliyorsunuz. Hep beraber kurduk burayı. Baştan sona. Neredeyiz? Bu sefer şeyden başlayalım dedik. Mango kısmından başlayalım dedik. Arkadaşlar burada mango çeşitlerimiz Şili, Heidi, şey var, Austin var, Palmer var. Ağırlıklı o. Bahçemizin 1/4 oranında kısmında mango var. Şöyle gezerek bakalım. Gübreleme yaptık, ondan da bahsedeceğim. Arkadaşlar bu Şili budamasını yapmadık. Sebebi şu. Daha kalın dallar oluşsun, baharda taşlandıralım maksatlı budantımızı yapmadık. Dediğim gibi her mango istediğiniz zaman kafanıza göre budanmaz. Bazı hususlar var, hususlara uyacağız ki zamansız, yersiz budadığınız mangoların hepsinin kuruduğunu ve geriye gittiğini göreceksiniz. Yaptığımız tecrübelerden siz de örnek alın arkadaşlar ki siz de zarar görmeyin. Biz çok zararlar çektik. Onun için videolar hazırlıyoruz. Gel hocam yavaş. Arkadaşlar bu çeşidimiz Palmer. Gübreleme işlemlerimiz tamam. Gübreden bahsedeceğim. Gübrenin ne verdiğimizi, nasıl bir element taşıdığını hepsini bahsedeceğim. Şöyle. Palmer. Şöyle arkadaşlar. Budamalarını yapmadık. Sebebini söyledim. Tekrar tekrar söylememe gerek yok. Bu sıra Palmer arkadaşlar. Palmer. Açıkta mango olur mu? Evet olur arkadaşlar. Meyvesini de aldık. Buradan değil başka bahçelerden. Doğru ağaç. Yerli fidan. Açıkta olur. Şuraya geçelim hocam. Şili. Şili. Arkadaşlar Şili. Bu sırada Şili. Şöyle göster hocam. Bu ağaçlarımız arkadaşlar. Hemen kısa bir hesaplama yapayım. Aşısı 1,5-2 yaşına falan giriyor. Aşısı. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Budamalarını sonra inşallah yapacağız. Dediğim gibi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Mangoyu kafanıza göre, kafanızın estiği şekilde budarsanız zararı siz görürsünüz. Ben görmem. Dolayısıyla bu hususa dikkat ederek mangodan şeye geçeceğiz. Avokado bölümüne geçelim. Biliyorsunuz bahçeyi beraber kurduk. Baştan sona dizi videolarımız var. Oradan da lütfen takip ederseniz hayvansal gübre, NPK vesaire neler kullandığımız hususu, nasıl bir ekim çukuru komple o dizide var arkadaşlar. Şimdi şeye geçeceğiz. Avokado bölümüne geçeceğiz.
Avokado bölümünde geldik arkadaşlar. Şimdi burada bir gübreden bahsedelim. <clears throat> Nasıl bir gübreleme yaptık? Kış gübrelemesi. Arkadaşlar kesinlikle daha önce videom oldu, gübreleme videom vesaire. Ve şu hususa çok dikkat edelim. Mantar ilacı. Burada bunu da söyleyeyim yeri gelmişken. Sonbahar geldi, mantar ilacı uygulayalım, bakır uygulayalım. Bu yanlış. Bunun detaylarını size <clears throat> daha önce de aktardığım gibi. Kesinlikle hasta olmayan bir ağacınıza mantar ya da bakır vesaire ilaç kesinlikle uygulamayın. Bu bir yanlış arkadaşlar. Bu yanlıştan zarar görmeyin. Onun için söylüyorum. Tekrar araştırabilirsiniz. Ama edindiğimiz tecrübe bu. Ve bunun literatürü de bu. Nasıl bir gübreleme yaptık arkasını hemen anlatacağım. Hayvansal gübre zaten bizim biliyorsunuz arkadaşlar olmazsa olmazımız. Ve arkasından NPK. NPK arkadaşlar şimdi kış dönemlerinde ve bahar dönemlerinde NPK'nın oranları değişiyor biliyorsunuz. Kışın alacağı elementler farklı, bahardan sonra alacağı elementler farklı. Bunu da hazır torbayı alıp vermeye çalışmayın. Oranları kendiniz ayarlayın. Mesela biz bu bahçeye verdiğimiz oranları söyleyeceğim. NPK'daki değerlerimiz şu. Azot %7, fosfor 15, potasyum 22. Uyguladığımız oran bu. Biliyorsunuz arkadaşlar kış döneminde potasyum daha fazla ağaçların ihtiyacı olur. Ve dondan da büyük oranda %30, %40 oranında dondan da korur. Ve NPK'mız nasıl olacak? Her zaman dediğimiz gibi iz elementleri komple taşıyacak. Ayrı gübreleme yapmayın arkadaşlar. İşte fosforu ayrı, onu bunu ayrı değil arkadaşlar. Lütfen bunu şey yapın. Kendinize iz edinin, araştırın, sorun güzelce, adam akıllı, bizim dilimizde adam akıllı. Ve bu ağaçlar kolay değil. Burası bir sürü masraf edildi. Ki bu ağaçları müdürüm bize emanet ediyor. Emanetin arkasından yaptığımız eylemler müdürümüze kazandırmazsa bizim tabii ki buradaki hususumuz sıfır olur ve yüzüne bakamayız. Dolayısıyla taban gübrelemelerinde NPK'nızı iyi ayarlayın. Oranı bulamazsanız dışarıdan katarak işte fosforu ayırın, işte diğer azotu ayrı alın. Oranlayarak ve iz elementli hayvansal gübreyi kesinlikle kullanıyoruz. Niye geldik? Gene bakıra geldik. Arkadaşlar bakır tabii ki yüzeyden uygulanması gerekiyor. Ama duyduğum birçok şey var. %4, %3, %2 rakamlarını duyuyorum uygulamada. Böyle bir bakır uygulaması sizin ağaçlarınızı arkadaşlar bir daha geriye götürür.
Bakır, bunu ayrı değineceğim. Ona girmeyelim çünkü konumuz Fevzi Bey'in Fevzi müdürümüzün bahçesi. Beraber diktiğimiz bahçe gelişimiyle hususu ve ağaçların pozisyonunu size göstermek. Bakır olayına ayrı gireceğim arkadaşlar. Bakır olayı çok farklı. Uyguladığınız bakırları nasıl olması gerekiyor? Neyi uyguladığınızda ne olması lazım? Bunu ayrı anlatacağım. Ona ayrı bir video. Şöyle bahçemizi gezelim. Zaten beraber kurduğumuz bahçe ve kesinlikle ot ilacı uygulamıyoruz. Zaten müdürümüz de bu olaya karşı. Kendisi de orman mühendisi. Gördüğünüz gibi yığınlar oluşturduk. Bu yığınlarda bunlar çürüyecek. Kendi kendine. Şunu da yapmayın. Ağaçların dibine bu yığınları bırakmayın. Orada mantar popülasyonu başlar. Bir belli bölgeleri yığarak gübreleme, organik gübreyi tamamlamaya çalışırsanız doğru olan da budur arkadaşlar. Hocam şöyle yaklaş. Ağaçlarımızı gezelim. <clears throat> Arkadaşlar burada 450-500 tane ağaç var. Değiştirmemiz gereken 5 tane 6 tane demes. Değiştireceğim fidan. Şöyle. Budamalarımız yapıldı ve kış hereklerimiz çakıldı arkadaşlar. Kış dikeleri çakıldı ve sağlamladık. Sağlam hale getirdik kışın. Biliyorsun foyrazlar var ve tül. Bu konuya da değinmiş olalım. Konu arka arkaya denk geliyor. İzleyen arkadaşlarımız bu konudan kendilerine bir şey çıkartacak olan çıkartır. Tülü arkadaşlar bakın şunu yapıyorsunuz. Yaz geçiyor. Havaya alışsın diye söküyorsunuz. Tülün maksadı sadece güneş değil. Kışın bu ağaçların hiçbirisi rüzgardan etkilenmeyecek. Zaten alttan hava alıyor. Mantar hastalıklar hususunda. Ve gelecek yazda bu tüllerimiz, bu fidanlarımızın başında Allah kısmet ederse. Yani bir yazın arkasına sökmeniz yanlış bir olay. Budantılarımız tamam. NPK uygulamamızı söyledik. Hayvansal gübremizi söyledik. Uçları komple aldık. Dikelerimiz tamam. Değişecek olan fidanımızın bir tanesi bu. Arkadaşlar. Bu sebep neydi? Bu sebep aşıdan arkadaşlar. Aşıda bir hata var. Şurada. Aşılarken bir hata yapmışız. Burada bağlantının tam oluşmamasından. Bir de teşhisinizi koyarken doğru yapın. Şimdi bunu soracaksınız, bunun dibinde mantar var. Bunun dibinde mantar yok arkadaşlar. Aşı yanlış yapılmış. Hadise bu. Orada bir hata var. Aşıda.
Evet, gördüğünüz gibi ve tarihi hatırlamıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Dizi videolardan bakın kaç aylık diktiğimiz anda nasıldı, şimdi nasıl. Bize şey lazım değil arkadaşlar. Bakın konu konuyu açıyor, söylüyorum. Söyleyeyim, herkes bu konuyla alakalı <clears throat> bilinçlensin. İşte birçok insan dal istiyor, yaprak istiyor, görünsün istiyor. Önce kök. Önce kök. Bunu aklınızın kenarına yazın. Dal budak size hiçbir fayda sağlamaz ilk etapta. Önce kökü sağlamlayacağız. Ondan sonra dallanır budaklanır zaten siz istemeseniz dahi. Evet. Biraz daha gezelim. Çünkü beraber diktiğimiz bir bahçe burası, biliyorsunuz. Hocam bu tarafa doğru geçelim. Müdürüm sağ olsun masraftan hiçbir şekilde kaçmıyor. Masraf hususunda sıkıntı yok. Olduğundan dolayı da bizim delimiz genişliyor. Tabi gereksiz masraf değil. Gereken. Şöyle. Şimdi bu bahçemiz arkadaşlar, biz istersek seneye üçer beşer tane meyve olur. Ama hiçbir şekilde, yeri gelmişken her şeyi söyleyeyim ki bilgi bilgidir arkadaşlar. 4 yaşını doldurmayan avokado ve mango fidanların meyveye yatırmayın. Sadece ağaca kötülük yapmış olursunuz. Özellikle mango. Önceden kesinlikle verim almayın. Önce ağaç. Ne yaptık? Budama yapmadık. Gövdeyi sağlamlamamız lazım. Meyveyi tartacak dalları oluşturmamız lazım. Önce husus bu. Baharda budayacağız. Budaya da bilirdim, şu an dallanmış da olabilirdi ama değil. Her şeyin vakti var. Vakti vaktine her şey yapıldığında kök ve gövdeyi sağlamladıktan sonra meyveyi de bırakırsınız, dala da bırakırsınız. Ne yapılması gerektiği hususuna karar verirsiniz. Hocam herhalde yeterli. Şöyle az geniş al. Hepsinin hereye çakıldı. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, bakır olayına tekrar işleyeceğim. Ayrı video çekeceğim. Kanalda yayınlayacağım. Bakır tabii ki uygulanacak ama tarımın 3 vazgeçilmezi: bakır, kükürt, kireç. Tarımın vazgeçilmez arkadaşlar. Tarımın vazgeçilmezi de aynı bu elementlerde arkadaşlar. Tarımın en büyük düşmanı. Neyi nerede nasıl kullanacağınızı iyi bilmeniz lazım. Bu konuyla alakalı inşallah video çekeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.